Selamlar, merhabalar. Bugün on sekiz Ocak, e, Cumartesi günü. E, bayağı da video atmıyordum. Çünkü yani bir üç günlük bir mola verdim. üç gündür ders çalışmıyordum. Ondan önceki, ondan önceki günlerde de yani bilmiyorum, çok video atasım yoktu. E, bugün güzel bir, hani verimli bir günde geri döndüm. Şöyle göstereyim. Bir dakika. E, sekiz saat çalışmam oldu. Daha bir saat çalışacağım ama videoyu hani çekeyim atayım dedim, aklımdan çıksın. Çünkü işte burada çözemediğim sorunun analizleri, buradaki, buradaki yani çözemediğim sorulara bakmadım daha. Akşam bakarım diye. Ee, o zaman denemeden başlayayım ya. Bugün yani neredeyse bir tane T Y T denemesi çözmüş gibi oldum. Artık öyle yapacağım. T Y T'yi arttıracağım biraz daha ağırlığını. Tabii A Y T'den kısmamak şartıyla. Ee, otuz yediye bir Türkçe geldi. Ay Türkçe diyorum ya. Çok kafam karıştı bugün. Matematik çözdüm, otuz yediye bir geldi. Ee, iki boş. yetmiş beş dakikada çözdüm. Diğeri seksen dakikadaydı. Bu daha zor geldi bana. Ama yetmiş beş dakikada çözdüm. Ee, Barış'ı çözerken sürekli şey oluyor mesela. Bunu çözerken dedim ki böyle artık yirminci soruya falan geldim. İşte bir yandan süreye de bakıyorum. Hani şey dedim kendime, seksen dakikada artık bırakırım denemeyi. Ee, dedim ki galiba ilk defa yani çoğu branşta otuz beşin altına düşmüyorum. otuz dört oluyor, otuz üç oluyor ama dedim ki galiba otuz iki otuz üç gelecek. İlk denemede de böyle demiştim. otuz yedi geldi. Anlamadığım sorular, e, göstereceğim. Barış dediğim gibi bence beğendim. E, şey yüksek. Nasıl diyeyim? İşlem, işlem soruları yüksek bence Barış'ta. E, ama değişik soru tarzları da var mesela. Yani atıyorum çok çıkmayan. Ya ben bu soruyu hiç anlamadım ya. Denedim bir şeyler ama çıkmadı. Bakacağım. Bir tane bu. Buna hiç dönmedim. Anlamadım lan galiba. Sonra şu soruyu. Ya bu soru gördüğüm en katmanlı hız sorusu falan galiba ya. Hız sorusu mu değil mi? Aynen. Yani. Bayağı zorladı o soru. Onun dışında geometrisi kolaydı bence. Yani, e, bir iki tane çok güzel soru vardı geometride. Çok güzel değil de mesela bu güzeldi. Zor olduğunu demiyorum yani, güzellik zor anlamında değil. E, bu güzeldi. Bu iki katı, katı cisim sorusu güzeldi. otuz yediye bir geldi. Güzel. Sonra, e, Barış'ın bir tane Türkçe denemesini çözdüm. Barış'ı çok hızlı bitirmek istemiyorum. Hani en kötü mesela Nisan'da Mayıs'ta bitsin. E, onun için biraz daha T Y T deneme alışverişi yapmam lazım. Haftaya bir şeyler alacağım. İşte Barış'ın, e, bu şeyleri, konu denemeleri falan var. Onları alacağım. İşte biraz deneme alışverişi yapacağım haftaya. Gösteririm muhtemelen. E, bu arada dur, bu denemeyi çözdükten sonra anlatayım onu ya. Bunu çözdüm. Bu da otuz dakikada çözdüm. İlk defa bu kadar hızlı çözdüm. Bunu çözme sıramı da söyleyeyim. E, türev çalıştım. Türevden sonra çözdüm. Yani matematikten sonra Türkçe çözmüş gibi oldum. Genel denemede yaptığım mantıkla. Ama Türkçeyi yine sonradan çözdüm. İyi geldi. otuz dördü aldı. Barış'ın mesela aşırı zor gelmedi bana ya. Barış çok çözen yok mu muhtemelen? Çözen varsa yazsın. Bana mesela aşırı kasıntı falan diyorlar. Kasıntı değil. Ha, orta diyemem. Orta üst olabilir bence. otuz dörde altı geldi ilk. İlk sorular çok yanlışım var ya. İlk yedi soruda üç yanlışım var. Dil bilgisi galiba fulldü. Full. Çok mutlu oldum.
Yani dil bilgisinden yanlış çıkmaması güzel bir şey ya. <clears throat> Burada iki tane yanlışım var. Bir tane burada. Geri kalanı full diye hatırlıyorum. Aynen. Ya ben beğeniyorum ya. Barış hatta en beğendiğim Türkçe denemelerinden bir tanesi olabilir. Sonra iki tane fen denemesi çözdüm bir de. Bu da bitiyor artık isteyen. Bu on yediye üç mü gelmişti ya, hatırlamıyorum. Yok, bu on sekize iki geldi. Bir tane fizik yanlışım var. Bir tane de kimya yanlışım var. Ya bu adlandırma adlandırmaya bakmam lazım bir yere. Yani mesela alüminyum sülfat, işte nitrit, nitrat falan var ya, onları A L S üç, A L iki S üç bilmiyorum. Adlandırma nasıl oluyor bilmiyorum. Yani çok e, detaylı bir konu gibi geliyor bana adlandırma. Bilmiyorum. Yani o kadar detay sormuyorlar yani. Gerçi soruyorlar ya. O kadar sormuyorlar diye çalışamazlık yapmamak lazım. Çünkü ÖSYM'de M S U'de bir kere sormuşlar ÖSYM. Direkt yani isim soruyordu. Hangisinin ismi yanlıştır tarzı. Yine sorabilir. Bu da on, on yedi üç geldi. Yine bir tane dalga sorum yanlış. Diğerinin dalga mıydı ya, hatırlamıyorum. Değildi galiba. Bir tane moleküler arası etkileşimde bu soruyu anlamadım ya. Bir tane de böyle sorum yanlış. Hepsinden bir tane yapmışız. Böyle güzel. on yedi üçte bu geldi. Video çekmeyi unutmuşum ya. altı gün mü ne oldu? Ee, hatta dur şeyi söyleyeyim. Ya geçen ee, deneme olduk kurumda. Neydi? B E S miydi? B E S. Ee, yani çok laf etmeyi sevmiyorum ama nasıl diyeyim? Zaten mesela ben o gün dörtte beşte falan yatmıştım. Deneme için sekizde kalkıyorum. İşte yarım saat yolum var falan. Ee, normalde mesela kahve bana çok iyi gelir, kafein. Benim de uykumu açar ama o sabah kahve içmeyi unuttum. Ama kahve içmediğim günlerde de mesela bazen atıyorum sınav oluyor ya. Atıyorum sınava bir türlü hani başka bir şey yapsam uyurum. Ama mesela sınav olduğumu odaklanabiliyordum falan ama yani hiç odaklanamadım. Türkçe'de inanılmaz uykum geldi. Sonra matematiğe geçeyim dedim. Matematik de rezalet bir matematikti bence. Ya böyle kasıntı sorular oluyor ya işte işte bir şeyi on üçe bölüyorsun, o, işte onu on yedi ile çarpıyorsun falan filan. İşlem yolundan bahsetmiyorum yani. Sayıları hani sırf uğraşın diye vermişler. Sırf beş dakika. En küçük ortak katını buldu hani böyle on yedi ile on üç çarp diye falan vermişler çok. Yani gram beğenmedim. yirmi beş tane falan, yirmi dört yirmi beş tane soru çözdüm matematikten. Ee, işaretlemedim yani hiç. Optiğe sıfır geçtim. Bir tane doğru geçmişler sağ olsunlar yani. Optikte hiç, hiç işaretlemedim. Ee, Türkçem de kötü geldi ama ya. yirmi altıya küsür bir Türkçe vardı. Ya ama yani çok da kale almıyorum çünkü hem çok kalitesizdi, e, hem yani matematik zaten şey berbat bence. Evet ben bugün aşırı uykuluydum yani. Yarım saat erken çıktım sanki. Ya yarım saat ya da kırk beş dakika falan hatırlamıyorum. Bayağı erken çıktım. Yani çünkü artık gitmiyor beyin. Matematik, matematik yine e, bir nebze zihin açıyor ama gitmiyor artık bir zamandan sonra. Ondan dolayı yok dedim, ben çıkarım yani yeter. Zaten hani evde paket denemelerim var. Ona başlayacağım on beş tatil diye. Çünkü yani çoğu kurum yapmıyor. Bizim kurum da yapmıyor muhtemelen deneme. Hani paket deneme yok. Onları çözeceğim. Eldeki denemeleri biraz ayırtmaya çalışacağım.
Öyle. Zaten ara sıra mesela böyle yapıyorum. Mesela bu gördükleriniz hepsi şu gösterdiklerim. Yani neredeyse bilin tam deneme. Hatta hani kaliteli tam deneme oluyor. Şimdi Barış'ın şeyini alacağım. Fen bilimlerini alacağım. Onu da alayım. Şey yanına bir tane sosyal eklerim. Sosyal çalışmak bilmiyorum ya. Biraz hata mı ediyorum sosyal çalışmayarak ama o kadar kötü değil ya sosyalim. Bakacağız artık. Neyse devam edeyim. Çok konuştum. Ee, burada türevden şunlar düşmesin de. Burada türevden kaçıncı testi? sekiz on yedi programı göstereyim bu arada. Şöyle. Bunu dün yazdım. Yani bugün yazdım programı. Bugün başladım. Yani dediğim gibi çok ağır yapmadım bu sefer. beş günde biter galiba ya program. dört günde olabilir, emin değilim. Yani çalışma saatime göre sekiz saat çalışırsam beş gün, beş günde gibi. on saat çalışırsam dört günde biter gibi geliyor ama emin değilim işte. Ee, buradan başladım. Yapamadığım sorulara bakmadım bu arada. Mesela onun için sekiz saat muhtemelen dokuz saat falan olur. İşte Barış'taki yapamadığım sorular, buradaki yapamadığım sorular falan. Kaç test ya? Buradan bayağı on test çözmüşüm. Buradaki sorular çok güzel ya. Bu testteki sorular bayağı iyiydi. Ben sadece bu şey muhabbetini anlamadım. Mesela ekstremumu geçen sene sanki daha iyi anlamışım gibi geliyor. Bu sene çok boş boş bir konu gibi geliyor bana ekstremum. Yani bilmediğimden değil biliyorum ama ne bileyim geçen sene çok daha basit bir konu gibi geliyor. Bu sene daha böyle komplike bir şey gibi geliyor. Ekstremum noktalar falan. İşte maksimum. Gerçi maksimum problemleri değil de ekstremum, direkt ekstremum soruları şey. İşte bu noktada ekstremum vardır falan. Sonra burada şeyi bitirdim. Düzgün çemberseli komple. Şöyle göstereyim. Çembersel bitti. Artık harmoniye de başlayacağım. Yarın başlarım muhtemelen. Ha bir dakika şey çözdüm yani o işe, onu, onu işaretleyeyim. Buradan unuttum. Yarın muhtemelen fizik kimya yaparım gibi geliyor. Bayağı çözmüşüm ya. Burada da çözemediğim bir yedi sekiz soru vardı. Onlara bakacağım. Bayağı çözmüşüm be fizik. Aynen burada da basit harmoniye geldim. Basit harmonikten sonra dalgalar var galiba. Ondan sonra da şeye geçiyorum. Yani sonunda elektriğe geçiyorum. Ya bazen artık videolarda bir şey söylememeye karar verdim. Ne zaman söylesem ters tepiyor, yapmıyorum yani. Mesela bu üç gün ara mesela güzel oldu. İşte birkaç şehir dışından arkadaşlarım geldi. Onlarla falan üniversiteliler. Ee, güzel oldu yani üç gün. Ya üç gün ders, üç gün ders çalışmama güzel bir şey aslında ama bir, bir yandan insan vicdan azabı çekiyor. Atıyorum üç gün çalışmadım bir şey falan ne olacak diye. Ama yani sonrasında verim alıyorsam çok üşümemek lazım ya. Çok kafaya takmamak lazım bence. Neyse çok bu kadar rahatlıkla aşılamayayım da. Bu arada birkaç şey söyleyeceğim. Ee, bana sürekli yani daha doğrusu benim videolar çeken ya belli bir aboneye ulaşmış çok şey oldu aslında. Yani beş abone falan çok kişiye soru geliyordur. İşte şunu mu alayım bunu mu? Ya arkadaşlar lütfen sormayın ya. Mesela bazen cevap vermeye çalışıyorum. Kendi çözdüklerimdense. Hani kendi, kendi çözdüğüm bir fikrim varsa E, cevap veriyorum ama çok fazla şey sorusu geliyor. O mu bu mu? İşte Barış mı bu mu? O mu bu mu? Yani bir kere bu seviyeyle alakalı. Yani atıyorum gidip on net yapan adama gidip Eyüp Bey al yani demek saçma bence. Sadece ben demiyorum. Eyüp Hoca da bence kendisi der bunu. Hani on net yapan adam hocam sizin kitabınızı alsın, hayır almasın, konu çalışsın der. Yani o mu bu mu? Şunu alayım, bu güzel mi? Ee, zaten hani muhtemelen iki videoda bir T Y T matematik hakkında deneme çözün diyorum. Konular tamsa. Hala T Y T matematik nasıl yapıyorsun diyorlar. Ya T Y T matematik bu kadar zor bir şey değil. Ben yarım yarım yine söyleyeyim. Yine tekrar edeyim. Her iki üç videoda bir bunu söylüyorum ama e, söyleyeyim. Umarım birilerine ulaşır. Ya bir buçuk soru bankası bitirdim neredeyse. İşte bir orijinal bir üç dört beş çözebiliyorsunuz artık, zaman kısıtlı ama ya konu bir, bir, bir yere kadar bence çözülmeli kesinlikle. Öyle deneme direkt yani ben tavsiye etmem. Ee, ondan sonra ya geri kalanı full deneme ya. Branş. Haftada üç dört tane çözüldüm ben atıyorum. Öğle arası soru, öğle, öğle arasında okulda. Yani okula gidenler için söylüyorum. E tabii sessiz ortam varsa yani gidip sınıfta çok zor çözmek. Ee, işte kütüphane falan varsa gidin, gidip branş çözün yani. on iki ders eğer. Mezunlar zaten rahattır muhtemelen. T Y T matematikte çok sorun yoktur zannediyorum. A Y T'de daha çok sıkıntısı vardır. Yani bu kadar basit ya. Bazı şeyleri çok şey yapmamak lazım. Mesela işte şöyle mi çalışayım, böyle mi çalışayım? Herkes böyle çalışmanın inceliklerini falan arıyor. Yani bazen yani çalışmayı unutuyoruz, anladın mı? Yapmanız gereken şey çalışmak yani. Oturacaksın çalış. A Y T matematik nasıl, işte nasıl kırk net yapayım? Çalışacaksın. <laughs> Yani bana biraz şey gibi geliyor. Ben atıyorum tamam geçen seneki halimi biraz şey yapıyorum. Ee, böyle hani kısa yol aramak falan e, mezun kalınca biraz da anlıyorsun. Yok kısa yol arama, aramak diye bir şey yok yani. Şey, en verimli işte en şey işte on saat yapabileceğimi dört saatte yapayım falan. Yok ya çalışacaksın. Çalıştıkça her şey oluyor yani bence. İşte çalışıyorum ama olmuyor. Bilmiyorum. Bu o konuda artık benim ilgi alanıma girmiyor yani. O branşın hocasına falan sormak lazım. Evet. Ben bayağı konuşmayı unutmuşum ya. altı, altı gün mü bir hafta mı ne oldu video çekmeyeli en son baktım ama çok yorumlara, yorumlara bakamadım bu arada. YouTube'daki çok kişinin videolarını falan da izleyemedim. Yani bakmadım, YouTube'a çok girmedim bu aralar. Çünkü sürekli, sürekli dışarıda falandım <laughs> yani. Ee, ondan dolayı böyleydi. Başka bir diyeceğim bir şey var mı? Unuttum. Ha dur. Şurayı yazdım. Şimdi aklıma geldi ya. Buraya kadar izleyen var mı da bilmiyorum ama şeyi merak ediyorum. Buraya yazmışım soru çözümü Eyüp Bey diye. Eyüp Bey'in şey listeleri var biliyorsunuz. İşte ilk bin, hedef ilk bin. Bir soruyorum. Ya böyle tekli soru çözüm listeleri var. İlla biliyorsunuzdur. Mini denemeler falan var. Geçen sene mini denemeyi tamamen bitirmiştim. elli tane falan vardı galiba. Ee, bir soruyorum işte hedef ilk bin. Onların da yani çoğunu bitirmiştim. Yani yüzde kırkı ya da yüzde ellisi falan yarısını bitirmiştim. Zaten orada bayağı soru var. Ama mesela ben onları sürekli otobüste izlerken falan şey yapıyordum, dinliyordum. Ee, Yani atıyorum öncesinde uğraşmıyordum. Ha belki durduruyordum, düşünüyordum. Ama kesinlikle mesela elime kalem alıp bakmıyordum. Ee, otobüs yapmak çok mantıklı geliyor. Çünkü atıyorum benim her gün yarım saat kütüphaneye gidiş, yarım saat okula da aynı, aynı şekilde. Yarım saat okula gidiş, yarım saat okula dönüş. İşte kütüphaneye şu an yarım saat gidiş, yarım saat dönüş. Bir saatim yolda geçiyor yani. E, bir şekilde değerlendirmem lazım. Tamam, şarkı dinlemek çok güzel bir şey ama son zamanlarda özellikle, özellikle ikinci dönemden sonra sürekli otobüste sabah atıyorum oturup şey izliyordum. Hep benim soru çözüm videolarını falan izliyordum. İşte T Y T A Y T karışık yani. Komple hani bir soruyorum, matematik yorum, kazandıracak videolar falan. Bu sene yine yapmayı düşünüyorum. Yani bence lazım. İşe de yarıyor ama e, atıyorum şey mi diyorum. Yatmadan önce işte beş soru izleyeyim. Yatmadan önce bir video izleyeyim ama en azından önümde kağıt kalem olsun, kendim çözeyim. Yoksa otobüste çözmekten de ben verim aldığımı düşündüm. Ama muhtemelen yanılıyorum. Ee, ondan dolayı öyle yapmayı düşünüyorum. Eğer siz nasıl yapacaksınız? Yani benim gibi düşünen arada kalan varsa merak ediyorum fikrinizi. Yani bana atıyorum şu an benim dediğim daha mantıklı geldi. Yatmadan önce atıyorum açıp listeyi. İşte iki video, üç video artık yarım saat ya da diyeyim video olarak söyleyeyim de. Atıyorum yarım saat çalışıp işte önüme kağıt kalem, tabletten de olur. Hani öncesinde uğraşıp sonra hocadan bir izlemek, atıyorum beğendiğim soruları ekran resmi alıp köşeye atmak falan e, mantıklı geliyor. Otobüste izlemektense artık otobüste ne yapacağım bilmiyorum yani. Bir saat bir saat müzik dinleyeyim ya. Bir saatimde evdeki moladan kısayım ama bir saatte müzik dinleyeyim gibi geliyor. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? E, video bu kadardı. Bayağı uzattım, bayağı konuştum videoda. Uzun zamandır çekmiyordum video. E, umarım sizin de çalışmanız güzel gidiyordur. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.